Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Kadıköy'deyiz. Her zaman olduğu gibi, birçok videoda olduğu gibi yine Kadıköy Moda'dayız. Bugünkü videomuzda Bluetooth şakasının 5, yok 5'i yaptık zaten. 6 ya da 7. serisini yapacağız. Tam olarak bilmiyorum. Çünkü o kadar çok Bluetooth şakası yaptık ki kaçıncı serisini olduğumu unuttum. Bugün yine çok sevdiğiniz o seriyi yapacağız. Bakalım tepkiler nasıl olmuş? Hemen videomuza geçelim. Pikachu, Pika, Pika, Pikachu, Pikachu, Pikachu. Ay ay, sabahtan beri var ya seni arayacağım diye canım çıktı burada. Nasıl yani, gelmişsin burada ağacın altında gölgeleniyorsun ya. Sabahtan beri seni bekliyorum burada. Yani nasıl olacak bu iş bilmiyorum ama seni sabah bir gördüm bir gördüm. Sonra takip ettim ama seni bulamadım.
Beni?
Yani evet, senden bahsediyorum. Kimden bahsedeceğim? Yakınlarımda kimse yok ya. Seni gördüm, takip ettim. Sana oturmuşsun falan filan. İlk görüşte aşk denen şey var ya hani. Böyle ilk görüşte aşk oluyor insan. Ondan yani. Aşık oldum. Bilmiyorum neden aşık olduğumu sana hiçbir konuda fikrim yok ama sevgilin yoktu galiba, değil mi?
Hayır.
Neden yok? Bu kadar güzel bir kızın sevgilisi olmaması.
Bizim de kalbimizi kırdılar.
Aga be. Benim de kalbimi kırmışlardı biliyor musun? Yaklaşık bundan 18 yıl önce.
Ne?
Bir yaşındayken ben
Dalga mı geçiyorsun?
kalbim kırılmıştı. Benim beşik kertmemi başkasına şey yapmışlardı. Annem gül öyle yapmış. Kısmet bugüneymiş. Yani seninle evleneceğim galiba.
Evet işte. Allah bir yerden çıkarıyor.
Tanışacak mıyız?
Evet.
Tamam.
Sen istersen tabii.
Ben istiyorum salak bir sabahtan beri zaten seni takip ediyorum.
Çok uzak oturuyoruz.
Uzak mı oturuyoruz?
Evet.
Süper. Ha yakın, merhaba. Ne haber? Merhaba. Ne oldu? Niye öyle şey yaptın?
Sen bana diyorsun zannettim.
Sana diyorum zaten.
Hayır, az önce konuştukların kimeydi?
Sanaydı işte. Seni...
Hoşlandığın falan ben mi?
Aynen, aynen senden hoşlanıyorum.
Benden.
Ha, niye hoşlanamaz mıyım?
Bence hoşlanabilirsin çünkü neden güzel kızsın.
Burada mı tanışalım yoksa bir şey içmeye falan mı gidelim?
Fark etmiyor.
Harbi mi?
Gerçekten.
Gidelim buradan. Vallahi ben seni çok sevdim. Ben sabahtan beri seni arıyordum. Nereye gidelim?
Bu taraftan galiba.
Modanın çıkışı orası. Tamam, buradan gidelim. Gel.
Sana bir şey bahsetmem gerekiyor. Sabahtan beri tam seni arıyordum. Yani seni görünce de bir dayanamadım. Hemen gelip söylemek istedim. Açıkça söyleyeyim. Çok önemli bir eşyam var benim.
Ne gibi?
Ya böyle bana şahsiyet, dedemden yadigar. Galiba kayıp ettim.
Kayıp mı ettiniz?
Galiba sende kalmış o eşya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum artık yani sizin evde mi? Evde olabilir belki, o mutfakta falan. Şimdi eşyayı söyleyince şey yaparsın. Sen eve gidince bakarsın oralara falan filan. Bulursan eğer bana şey yaparsın değil mi?
Pardon, ne eşyası acaba?
Şöyle söyleyeyim. Benim donum galiba sende kalmış. Yani dedemden yadigar da o vermişti bana.
<laughs> Dedenizden mi yadigar?
Evet. Pembe pembeydi böyle bir de. Hani çiçekli falan böcekli. Önemli bir şeydi benim için. Hani hatıraydı. O gün de onu giymiştim işte. Yani galiba sende kaldı o. Ya kısaca işte Kadıköy'ün ortasında işte muhabbet ettik. Donum sende kalmış yani. Eve gidince bir bak da bulursan bana haber edersin, tamam mı?
Her kısaca görüştüğünüzde donunuzu mu veriyorsunuz her?
Her görüştüğüme niye donumu vereyim? Yanlışlıkla kalmış yani.
O zaman nasıl yanlışlıkla kalıyor?
Ben bilmiyorum artık yani. Doğru söylüyorsun. Nasıl yanlışlıkla kalıyor? Benim donum neden bende değil? Sesin gitti ama şey. Ahmet bir dakika, cızırtı yaptı kulaklık. Dur diğerini de takayım lan. Ya hayır. Sende de mi yok? Yani olsun. Gizem'e söyledim. Gizem'de de yokmuş. Beni stokluyorsunuz galiba ha. Beni aldattığını öğrendim bugün. Hani bana da hiç söylemedin aldatırken seni sevmiyorum vesaire. Direkt beni bırakıp gittin. Niye cevap vermiyorsun? Hani böyle durumlarda genelde şey olur. Erkekler aldatıyor kızları ama hani ben bile seni aldatmamışken sen beni niye aldatıyorsun? Yani bir de bunu ben öğrendim. Yanımdaki arkadaşım bile bilmiyor galiba beni aldattığını. Ayıp yani. Ona anlatmadın değil mi? Yani susmaya geldiysek susalım. Ben böyle beklerim.
Yani üzerine alınırsan sana diyorum. Alınmıyorsun ki, bir saattir konuşuyoruz şurada. Beni aldat. Yani beni niye aldattın?
Nasıl yani?
Yani şeyle, Ahmet'le bir konuşmuşsunuz demişsin Eren'i hiç sevmiyorum, seninle sevgili olalım demişsin. Taksim'in orada orta göbeğinde beni aldattığını burada söylüyorum sana.
Ben mi seni aldatmışım?
Aldatmışsın, arkadaşına da söylememişsin. Bilmiyor. Ona sormadım daha, soramadım.
Gerçekten söylesen bir şey yapmayacağım ama.
Söylemiyor, söylemiyor. Kendi biliyor sadece. Anca aldatmayı biliyor kendisi.
İnanamıyorum.
Niye aldattın beni? Ağlayacağım şimdi.
Kanka bilmiyorum ama bence bunu benimle konuşman gerekmiyor.
Aranızda kavga etmeyin ama yani. Sevgili.
Ben kimle sevgiliydim?
Sen ne? Şimdi dalga mı geçiyorsun şu an sen benimle?
Belki.
Niye geçiyorsun? Niye aldattın? Beni sevmiyordun değil mi? Boşuna çıktık.
Yok.
Zaten 1,5 gün sürdü. 1,5 günde de aldatılmaz yani. Bir insan ayrılıverirsin biter yani. Son kez soruyorum. Niye aldattın?
Canım istedi.
Canın istedi. O daha mı yakışıklıydı?
Çok.
Vay be. Hayatımız hep aldatılmakla geçti. Peki. Çok güzelmiş.
İnanamıyorum sana.
Kulaklığın sesini bozdun salak ya. Eylül. Ha, kulaklığım elimdeymiş zaten, buradaymış. Bak ben sana diyorum ki sabahtan beri neden aldattın? Yanındaki arkadaşınla konuşuyorsun. Yok diyorsun, o diyor beni nereden bilmiyor falan filan yapıyorsun burada. Boş yapmayın arkadaşlar. Pikachu, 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 Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pik Pik. Sana mesaj atmıştım ama görmedin galiba. Hala oturuyorum burada. Akşam annemgille seni istemeye gelecektik ama mesajımı görmedin galiba. Babanların haberi var değil mi? Hazırlık yaptılar mı? Ama niye cevap vermiyorsun? İstemeye geleceğiz o kadar. İstemeden sonra nişan falan kıyacaktık hani. Yüzük takacaktık. Yüzük bile seçemedik seninle daha. Cevap vermiyor ki ama. Hala sen sigara içiyorsun, yanındaki konuşuyor ya. O kadar da olmaz ki. Ben seninle konuşmaya geldim. Buraya geleceğiz akşam. Hazırlık yaptın mı hazırlık?
Pardon, bana mı söylüyorsunuz?
Neyi? İstemeye mi? Akşam geleceğiz işte istemeye.
Benimle mi konuşuyorsunuz?
İşte sana diyorum.
Yalnız benim sevgilim var.
Ne zaman yaptın? Sevgili yapmaman lazımdı. Hani istemeye geliyorduk. Niye bana baktın? Anlamadım ben.
Hayır, benimle mi konuşuyorsun?
İstemeye gelme konusunda mı?
Evet.
Yo.
Kimle konuşuyordunuz?
Sude ile. Sude'yle de istemeye gideceğiz. Sevgili yaptım dedi az önce.
Evet.
İstemeye gelmeyin diye.
Benim arkadaşım öyle şey söyledi.
Hangi arkadaşın?
Hayır şey.
Arkadaşım size cevap verdi.
Aynen sürekli sigara Hayır ya, öyle bir şey değil de.
Sen mi evleneceksin benimle? Ha, o da çok sigara içiyor. Arkadaşı cevap verdi az önce telefonda.
Ama sarışın dedi.
O da sarışın.
Ay çok özür dileriz. Pardon.
Bir videonun daha sonuna geldiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Ve abone ol butonun yanında da zil butonu var. Zil butonundan da zilleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Goodbye. Mikrofonum düştü mü? Yok, düşmemiş. Tamam. Bir şey daha söyleyeyim. Ne söyleyeyim lan? Ha, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ne söyleyeceğimi bulamadım. Rıdvan kardeşim dedi ki onları çok sevdiğini söyle dedi. Çok seviyorum. 100.000 aboneye çok az kaldı. 100.000 abonede 15 tane de şu tişörtlerden hediye edeceğim. Çok beğendiğiniz. Başka param yok. Daha kendi cebimde Samsung var. Tamam.